Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle ses bilgisi konumuzun testini çözeceğiz. MEB'in kazanım testini ve çok iyi bu konuyu kavrayacağız. Hemen bakalım birinci soruya. Önce her zaman için ne okunuyordu arkadaşlar? Soru kökü. Nokta nokta dizelerinde numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi vardır diyor. Öncüle geri döndük. Ünlü düşmesinin tanımını yapıyor. Hepinizin bildiği üzere son hecesine dar ünlü bulunan iki heceli sözcükleri ünlüyle başlayan ek aldığında son hecedeki dar ünlü düşer. Bu ses olayına ünlü düşmesi denir. Örneğin boyun sözcüğüne um ekini getirdiğimizde boyunum demeyiz. Ne deriz arkadaşlar? Boynum. Çünkü bu şekilde boyunum yazmak yazım yanlışıdır. Buna göre yolcu. Hemen taktiğimizi hatırlıyoruz. Bu konuda taktiğimiz neydi arkadaşlar? Kelimemin köküne bakacağız. Yol, yolcu. Herhangi bir ünlü düşmesi yok. Devrin. Kelimenin kökü ne olabilir arkadaşlar? Devir. Öyle değil mi? Devirden devrin olmuştur. Devam ediyorum. Yığın, yığmaktan yığın. Kalbinin kalp. P, B'ye dönüştü. Burada hangi ses olayı var? Evet, aferin size. Ünsüz yumuşaması var, öyle değil mi? P, B'ye dönüştü. Demek ki burada arkadaşlar ünlü düşmesinin olduğu şık hangi şıktır arkadaşlar? Bursa şıkkıdır. Çok güzel. Devam ediyoruz. İşaretleyelim. Evet, devam edelim bakalım. İkinci soruya geldik. Hangisinde yor eki getirilirse ünlü daralması meydana gelmez? Biliyorsunuz ki ünlü daralması için bize ne lazımdı arkadaşlar? Yor eki gerekiyordu ama her yor eki gördüğüm yerde ünlü daralması vardır diyemem. Öncülde de dediğim gibi düz geniş ünlülerle bitmesi gerekiyor fiilimizin. Düz geniş ünlülerimiz nelerdi? A ve E ünlüleriydi arkadaşlar. Yor ekini aldığında I, I, U, Ü ye dönüşmesi gerekiyor. Bir ses olayına ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü daralması. Beni okulun bahçesinde bekle. Yor ekini getirdiğimizde ne oluyor? Bekliyor. Çok güzel. Babaanneni dedeni sık sık ara. Arıyor. Daralma oldu yine, öyle değil mi? Yemekten sonra bir dilim tatlı yiyor demiştik, öyle değil mi size? Evet, akşam yemeği için çorba yapıyor. Gördüğünüz üzere her zaman yanına yazarak yapıyoruz. Türkçe'de bir matematik dersi gibi kalem oynatmadan soruyu çözemem. Yapıyor da herhangi bir ünlü daralması meydana gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. O yüzden cevap nedir arkadaşlar? Denizli şıkkı. Üçüncü soruya geçiyoruz.
Şehir sözcüğünü oluşturan kutular hangisinde verilen ekle birleştirilirse okla gösterilen i kutusunun sözcükten atılması gerekir. Yani burada bize neyi soruyor? Ünlü düşmesini soruyor, öyle değil mi? İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde ikinci hecedeki dar ünlü düşecekti. Demek ki benim buraya ünlüyle başlayan bir ek getirmem gerekiyor. Ler, de, dir, im. Ünlüyle başlayan tek şıkkım Bursa. Şehrim demem ne deriz arkadaşlar? Şehrim deriz. Çok güzel. O yüzden doğru cevap Bursa şıkkıdır. Devam ediyoruz. Dördüncü sorudan. Öncelikle her zaman için ne okunuyordu arkadaşlar? Çok güzel. Soru kökü okunuyordu. Bu açıklamaya göre kitap sözcüğüne hangisi getirilirse sözcükte ünsüz yumuşaması meydana gelir? Ünsüz yumuşamasını soruyor. Hemen ünsüz yumuşamasının kuralını hatırlayalım arkadaşlar. Neydi ünsüz yumuşamasının kuralı? Yukarıda da vermiş. Kelimem neyle bitecek? Peçetekle bitecek. Ünlü ile başlayan bir ek aldığında arkadaşlar sonundaki sert ünsüz ne olacak? Yumuşayacak. Biz ünsüz yumuşamasına ünsüz değişimi de diyoruz biliyorsunuz ki. Börek sözcüğü sert ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek aldık. K sesi neye dönüştü? Yumuşak G'ye dönüştü ve ne oldu? Böreği sözcüğüne geldi. Kitapdan. Bunun normal hali ne olmalı arkadaşlar? Kitaptan. Burada benzeşme oluyor. Kitapcı değil, ne olması gerekir? Kitapçı. Yine benzeşme oldu. Kitaplık, herhangi bir ses olayı yok. Ama kitapın demem, öyle değil mi arkadaşlar? P ile bitti. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Ne olması gerekiyor? P'nin B'ye dönüşmesi gerekiyor. Kitabın olması gerekiyor. O yüzden cevap ne şıkkı? C şıkkı. Devam ediyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Bu açıklamaya göre hangisi bu açıklamaya örnek olamaz? Hemen açıklamaya bakalım. Süreksiz sert ünsüzlerden peçetek, biriyle biten bazı tek heceli sözcüklerden sonra ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Evet, tek heceli sözcüklerde olmaz demiştik. Bunun videomuzda da anlatmıştık. Defterlerinizde de var. Tip sözcüğüne in eki getirildiğince P sesi B'ye dönüşmez. Ne olur? Tipin olur. Şimdi bakalım. Hangisi bu açıklamaya örnek olmaz diyor. Devam ediyoruz. Şıkları indirdik. Çok, çoğu. Yumuşama olmuş, öyle değil mi?
Yük, yükü, iç, içim. Bu apartmanın çatı katı çok sıcak oluyormuş. Arkadaşlar kat T ile bitti. Ünlüyle başlayan bir kaldı ama ünsüz yumuşaması meydana gelmedi. İç, Ç ile bitti. Ünlüyle başladı ama yumuşama meydana gelmedi. Yük, K ile bitti. Ünlüyle başlayan bir kaldı ama yumuşama meydana gelmedi. Ama öğrencilerin çoğu derken çok. K ile bitti. Ünlüyle başlayan bir kaldı. K neye dönüştü? Yumuşak G'ye. O yüzden burada bir ünsüz yumuşaması var. Bu açıklamaya örnek olmayan şıkkımız A şıkkı. Devam ediyoruz 6. sorudan. Buna göre hangisi C, C ekini alırsa ünsüz benzeşmesi meydana gelmez? Mutlaka ki kalem elimizde arkadaşlar, soru kökünü ve şıkları çiziyoruz. Meydana gelmez dedi. Zaten soru da çizmiş. Devam edelim. Türkçe'de sert ünsüzlerden, yani neydi sizin de söylemeyi çok sevdiğiniz fıstıkçı Şahap biriyle biten bir sözcüğe CDG ile başlayan bir ek getirildiğinde ekin C sesi Ç'ye, D T'ye, G ise neye dönüşür? K'ye dönüşür. Yani CDG'de ne yapar? Sertleşir. Biz bu olaya ya benzeşme ya da ne diyorduk? Sertleşme. Bakalım şimdi büyük C demem ne derim? Büyük Ç. Çünkü K ile bitti. Fıstıkçı Şahap'tan biriyle bitti. Rahatça demeyiz. Rahatça. Görüyoruz T sert ünsüzlerden. Yavaşça demeyiz arkadaşlar. Yavaşça. Çünkü Ş de sert ünsüzlerden. Ama sakince, sakinçe dememize gerek yok. Çünkü N ünsüzü sert ünsüzlerden değil. Burada bu sebeple benzeşme meydana gelmiyor. 6. sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkı. Şimdi bakıyoruz 7. sorudayız arkadaşlar. Yabancı dillerden dilimize giren bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında ya da etmek, olmak gibi fiillerle birleştiğinde sözcüğün sonundaki ünsüzden bir tane daha türer ve biz bu ses olayına ünsüz türemesi diyoruz. Mesela hat, ı yabancı dillerden dilimize girmiş, hattı şeklinde yazılıyor. Sözcüğün sonundaki t ikizleşiyor, yani türüyor. Hangisi bu açıklamaya örnek olmaz? Red etmek, reddetmek, öyle değil mi? Bir tane daha D türedi. Affına bir tane daha F türedi. Hissini bir tane daha S türedi. Bankanın önünde en az 50 kişi vardı. Arkadaşlar 50 derken kelimenin kendinde var. Çiftle, bu yüzden herhangi bir türeme söz konusu değil. 7. sorumuzun cevabı Ceyhan.
Geldik 8'e. Ses olayları hangisine doğru verilmiştir? Topraktan. Arkadaşlar bir kere Denizli şıkkını direkt ne yaparız? Eleriz. Çünkü ünlü daralması için bize ne eki gerekiyordu? Yor eki gerekiyordu. D şıkkını eledik. Öyle değil mi? Devam ediyoruz D şıkkını eleyerek. Topraktan, topraktan. K ile bitti. D ile başlayan bir ek kaldı. D neye dönüştü? T'ye dönüştü. O yüzden burada ne var? Ünsüz benzeşmesi var. Şık eliyorum. Ünlü daralmasını zaten elemiştik. Ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesini de eledim. Ama sağlamayı yapayım. Ünlü düşmesi var mı? Omzunda kelimenin asıl hali nedir? Omuzdur. Öyle değil mi arkadaşlar? Omuzdan omzu oldu. O yüzden cevap Adana. Devam ediyoruz 9. sorudan. Çok az kaldı arkadaşlar. 12 soruluk zaten. Hangisi yanlıştır? Bakalım. Sorardım sırrını hiç düşünmeden. Birinci sözcükte ünsüz türemesi var. Evet doğru. Sırrını iki tane. Bu fani gönlümün sevinci neden? İkinci sözcük ünlü düşmesi var. Gönülden gönlüm ü sesi düşmüş. Doğru. Üçüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Sevinç Ç ile bitti. Ünlüyle başlayan bir kaldı. Ç, C'ye dönüştü. Evet ünsüz yumuşaması var. Daima değişen maceralarmış. Değişmek. Dördüncü sözcükte ünsüz benzeşmesi var. Fıstıkçı Şahap'la bitecekti. CDG ile başlayan bir ek alacaktı. CDG, ÇTK dönüşecekti biliyorsunuz ki benzeşmede. Ama burada CDG ile başlayan bir ek almamış. O yüzden Denizli şıkkı herhangi bir benzeşme yok. Yanlıştır. 10. sorudayım. Hangisinde yer alan ses olayı doğru verilmiştir? Ta Edirne'ye kadar Kars'tan. Kars biliyorsunuz ki ünsüz benzeşmesi özel isimlerde de geçerliydi. Kars'dan demeyiz, Kars'tan deriz. S ile bitti. D ile başlayan bir yer kaldı. Biliyorsunuz S nasıl ünsüz? Sert ünsüz. D ile başlayan bir yer kaldı. D de sertleşti, T'ye dönüştü. Ünsüz benzeşmesi oldu. Şıkları elediğimde zaten A şıkkı çıkıyor ama sağlamayı her zaman olduğu gibi yapıyoruz. Bakalım yiğidini, ünsüz yumuşaması diyor bunun için. Kelimemin asıl hali neydi? Yiğitti. T neye dönüştü? D'ye dönüştü. Ünsüz yumuşaması meydana geldi. O yüzden cevap Adana. 11. soruya geldim. Ünsüz türemesi vardır. Sabahçı hakkında saatte ağacın. Evet, ne diyorsunuz bu soruya?
Aynen arkadaşlar, B şıkkı. A şıkkında benzeşme var. C şıkkında benzeşme var. D şıkkında da yumuşama ama B şıkkında ünsüz türemesi var. Ve geldik son soruya. Hangisinde yay ayraç içinde verilen ses olayı yoktur? Aklına ünlü düşmesi, akıldan aklı doğru. Göçmüyormuş. Olumsuzluk ekini dikkate alacaktık, öyle değil mi arkadaşlar? Göçmeyormuş. E, Ü'ye dönüştü. Ünlü daralması var. Doğru. Seçkin. Bunun aslı neydi? Defterinizde de var bu örnek. Çok sık gelir karşımıza. Seçgindir. G, K'ye dönüşmüş. Ünsüz benzeşmesi vardır. Evet. Korkusuzca. Burada herhangi bir ünsüz yumuşaması yok. Peçetek ünlüyle başlayan bir ek alacaktı. Ünlüyle başlayan bir ek yok. O yüzden cevap Denizli. Evet arkadaşlar, sanıyorum ki konu oldukça iyi anlaşıldı. Çok güzel gidiyoruz. Hepinizin emeğini sağlık. Beni dikkat dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili öğrencilerim.